Sen ne diyecektin onu söyle.
Daye Hatun'u gördüm bugün. Epey üzüldüm haline, onu diyecektim.
Nasıl? Nerede gördün?
Çarşıda çarşıda. Bir ahbabı varmış, onu ziyarete gelmiş. Fakat öyle bir hali vardı ki inanamadım. Sırtında bohçası, üstünde eski püskü şeyler. Takip ettim, ah, bir hana girdi.
Orada mı kalıyormuş?
Orada çalışıyormuş, temizlik yapıyormuş. Bir hatunla konuşurken duydum.
Hünkârımız ne lazımsa verdi, ben de verdim. Neden oradaymış sormadın mı?
Üstüne varmak istemedim. Evvela size malumat vereyim dedim.
Hay Allah. Başına kesin bir hal geldi. Yarın git konuş. Ne olduysa öğren. Hatta al getir buraya.
Allah razı olsun sultanım. Allah ne muradınız versin. Ne yaptımsa olmadı sultanım. Geri dönmek istemiyor. Size hürmetlerini iletmemi istedi. Memleketine gidecekmiş.
Hafsa Valide Sultan Vakfı'na git. Sahiden hibe etmiş mi öğren. Daye Hatun'u bilirsin. Kan kuzar kızılcık şerbeti içtim der.
Gittim zaten sultanım. Neyi varsa bağışlamış. Ne yapalım?
Madem istediği bu, yapacak bir şey yok, gitsin.
Sultanım, fakat anlayamadığım bir şey var. Validemiz benim yüzümden vefat etti. Durduramadım onları, engel olamadım diye tuhaf tuhaf şeyler söyledi.
Benim anlamadığım. Validemiz Nigar'a niye kızdı? Bu duyulursa rezalet çıkar dedin. Onu söyle bana. Daye da biliyordu demek. Anlaşılan validemiz bu yüzden fenalaştı.
Daye Hatun'um neyi biliyordu sultanım?
Vakti gelince sen de herkesle birlikte öğrenirsin. Bekle.
Sultanım,
Perçema, harekete geçme vakti geldi. Hatice Sultan yarın Beyhan Sultan'ın çiftliğinden ayrılıyor. Sarayına dönecek.
ne yapmamızı istersiniz?
Nigar Kalfa'nın yanına git. Karanlık çökünce evine götürün. Yarın bu iş bitecek.
İbrahim Paşa'nın sonu geldi.
Anladım sultanım. Derhal gidiyorum.
Yalnız dikkatli olun. Kimseler görmesin sizi. Nigar'ı elimizden kaçırırsak her şey mahvolur. Gülşah'ın eline bırakma.
Merak etmeyin sultanım. Ben bizzat alakadar oluyorum.
Güzel. Benden haber bekleyin. Bu ne güzellik böyle. Annen gibi çok canlar yakacaksın belli.
Hünkârım, Mustafa ne vakit gidecek?
Bu cuma selamlığına birlikte katılacağız. Akabinde yola revan olacak.
Canım benim. Nasıl da heyecanlıdır şimdi.
Daha dün gibi hatırlıyorum sizin Manisa'ya gittiğiniz günü. Rahmetli validemiz bütün gün ağlamıştı.
En azından Mustafa yalnız gitmiyor. Mahidevran yanında.
Sizin haberiniz yok mu? Mahidevran Sultan evladının yanında olmak yerine haremde kalmaya tercih etti.
Hünkârım, müsaadeniz olursa ben çocuklara bakayım.
Beyhan Sultan, hemen dönmeyeceksinizdir umarım. Sizi kendi dairemde ağırlamak isterim.
Teşekkür ederim. Ama pek kalmayacağım. Evlatlarım bekler.
Keşke onları da getirseydiniz.
Hünkârım, halacığım.
Mustafa, biz de senden bahsediyorduk. Bu cuma gidiyor musun?
İnşallah.
Sultanım.
Gidiyoruz.
Halacığım, arzu ederseniz siz de bizimle gelin.
Başka zaman şehzadem. Zira diğer şehzadeleri ve Mihrimah'ı da görmek istiyorum.
Onlar da sizi sual ediyorlar hep. Gelirseniz çok memnun oluruz.
Sultanım.
Ne oldu Sümbül? Bir havadis mi getirdin yoksa?
Ha yok, bir emriniz var mı diye sormaya gelmiştim.
Neden ses seda yok hala, yoksa okumadım.
Mesele nedir sultanım? Ben yardımcı olayım.
İbrahim Paşa nerede biliyor musun?
Ha yok, bir malumatım yok. Fakat dün gece buradalardı. Hünkârımızla görüştüler, sonra çıkıp gittiler.
Peki, Hatice Sultan'ı gördün mü? Geldi mi buraya?
Ha yok, gelmediler.
Gel benimle.
Ne oluyor sultanım? Nedir bu haliniz?
Bunu sen mi yazdın?
Sultanım.
Sakın inkar etmeye kalkma Hürrem.
Doğrudur sultanım. Bana inanmazsınız diye böyle haber vermeye uygun buldum.
Son hadisenin intikamını böyle mi alıyorsun?
Bunu neden yaptığım mühim değil. Mühim olan söylediklerim, hakikat bu.
Ne hakikati? Yalanmış hepsi.
Nasıl? Söylediğim yere gitmediniz mi?
Gittim. Nigar oradaydı, üstelik karnı burnunda. Lakin çocuğun babası Nasuh Efendi'ymiş.
Siz de inandınız buna.
İnanmadım elbet. Fakat Nasuh Efendi ile de konuştum. O da aynı şeyi söyleyince...
Ne malum aralarında anlaşmadıkları? Zira Nasuh Efendi paşamızın en sadık dostudur.
Saçmalık bu. Nasuh Efendi itibarlı bir zattır. Üstelik vaktiyle kocasıydı. Böyle bir utancı kim kabul eder?
Paşamız isteyince akan sular durur. Epey evli kaldılar. Ne hikmetse boşandıktan yıllar sonra çocukları oluyor. Bu hikayeye nasıl inanırsınız? Çünkü inanmak istiyorsunuz, öyle değil mi?
Hürrem! Madem aksini düşünüyorsun, o halde ispat et.
Tamam.
Ne oluyor?
Bir şahidim var sultanım. Bir de ondan dinleyin istiyorum.
Daha ne kadar bekleyeceğiz Hürrem?
Geliyorlar sultanım.
Sultanım,
Gülşah. Ne bu halin senin böyle?
paşamız canıma kıymak istedi sultanım.
Sen kimsin ki paşa bunu yapsın sana?
Nigar Kalfa ile olan münasebetlerine şahit oldum çünkü. Öldü sanıp attılar beni. Lakin kurtuldum. Sultanımıza sığındım. Kendilerine her şeyi anlattım.
Neden inanayım sana?
Ben de önce itibar etmedim. Bir ağa yolladım. Nigar'ı takip etti. Paşa'yı eve girer.
Kes artık Hürrem. Sus.
Sultanım.
Çekil! Sakın dokunma bana.
Acınızı anlıyorum sultanım. Bunu kabullenmek zor. Neyleyim ki? Hakikat bu. Ama ne diyorsanız yapmaya hazırım. İsterseniz susarım. Hiç kimse bilmez bunu.
Sultanım, ben ne olacağım?
Sultanım,
Sümbül, hünkârımızın yanına gidiyorum.
sultanım. Az evvel İbrahim Paşa'mız geldiler. Ona haber vereyim dedim.
Öyle mi? Güzel. Dediklerimi yaptın mı Sümbül?
Oo, harfiyen yerine getirdim sultanım. Her şey arzu ettiğiniz gibi olacak.
Bu sefer hata istemiyorum. Ne pahasına olursa olsun Mahidevran'ın saltanatına son vereceğiz.
Sultanım, İbrahim Paşa ne olacak? Malumunuz bize engel olacaktır.
Sen onu düşünme. Başının derdi başından aşkın.
Sultanım.
Ha sultanım.
Paşam, döndün demek.
Yoksa beni mi bekliyordunuz? Bir şey mi oldu?
Hatice Sultan yolunu gözlüyor. Haber de verilmemiş, bir hayli tedirgin olmuştur.
Edirne'deydim. Eminim duymuşsunuzdur bir düşmanım vardı Efendi Hazretleri diye. Artık yok. İbret alem olsun diye kellesini aldım.
Ne güzel. Artık ailenle huzur içinde yaşarsın. Hatice Sultan'la evlatlarınla bir ömür saadet içinde. Mahidevran'ın da gitmesine engel oldun. Mustafa desen sancağa gidiyor. Bir sonraki adımın ne İbrahim? Mustafa'yı tahta çıkarmak mı?
Manasız laflar bunlar.
Bu hep böyle devam etmez paşa. Seni ayakta tutan, destek olan kim varsa bir gün kaybedeceksin. Ve emin ol, o günler sandığın kadar uzak değil. Hani öldürüp kurtulmaya çalıştığın hatun var ya, Gülçah'ı hatırlarsın.
Sen nasıl?
Allah'ın hikmetinden sual olunmaz paşa. Benden sana bir tavsiye. Hizmetindekileri değiştir. Zira sana ayak uyduramıyorlar.
Neden bahsettiğinizi anlayamıyorum.
Bal gibi anlıyorsun paşa. Ben her şeyi biliyorum. Hatice Sultanımıza nasıl ihanet ettiğini öğrendim. Başına neler geleceğini biliyorsun değil mi? Hatice Sultanımız seni boşayacak. Sonra görevinden azledileceksin. Bütün malına, mülküne el konulacak. Yerle yeksan olacaksın paşa.
Hürrem Sultan, elinizden geleni ardınıza koymayın. Hatice Sultanımla benim arama kimse giremez. Buna kimsenin gücü yetmez.
Nigar kafa girmiş ama. Hatta bir çocuk bile vermiş. Hünkârımız bunu duyunca çok üzülecek. Malum, Hatice Sultanımızı çok sever. Kabul et İbrahim. Bitti. Buraya kadarmış, kaybettin. Paşam, Anlaşılan bu geceyi burada geçireceksin. Yoksa Hatice Sultanımız seni saraydan mı kovdu? Yıllar evvel tam buradaydık. O geceyi hatırlıyor musun? Size bir şey demiştim. O yükseldiğin yerde öyle hızlı düşeceksin ki paşa. Seni öyle bir sallarım ki. Bana büyük lokma ye, büyük laf etme demiştin. Zannediyorum ki artık bir tebriği hak ediyorum. Öyle değil mi?
Marifet iltifata tabidir evet. Fakat unuttuğunuz bir husus var. Hala ayaktayım.
Kabul et İbrahim. Bu savaşı ben kazandım.
Ben her şeyden evvel bir askerim. Biz askerlerin arasında bir laf vardır. Eğer elin hala kılıç tutuyorsa kaybetmiş sayılmazsın. Eğer sizin yerinizde olsaydım ben bu kadar erken sevinmezdim.
Sen artık bir bataklıktasın. Kurtulmak için çırpındıkça daha da batacaksın. Ayrıca sen benim yerimde olamazsın. Zira ne yaparsan yap, değiştiremeyeceğin bir hakikat var. Ben hür bir kadınım. Sense bir köle.